Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlerle birlikte zilzal, yani şiddetli sarsıntı manasında Zilzal Suresini işleyeceğiz. Medine'de inmiş ve 8 ayetten oluşuyor. Daha sonra da Adiyat Suresini, yani Koşanlar Suresi, Adiyat Suresini işleyeceğiz. O da Mekke'de inmiş ve 11 ayetten oluşuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İza zulziletil ardu zilzaleha. Zelzele sarstı. Zülzile sarsıldı. İza zulziletil ardu, yer sarsıldığı zaman, sallandığı zaman. Zilzaleha, kendine has sarsıntısıyla sarsıldığı zaman. Yani bu da kıyametin başladığı zamanı ifade ediyor. Yeryüzü, o güvenle yürüdüğümüz yeryüzü artık bakın yok olmak üzere, ölümüne gitmek üzere. Ve ahrecetil ardu ethkaleha. Ahreci çıkardı. Ahrecetil ardu yer, yani yeryüzü çıkardığı zaman, ethkaleha ağırlıklarını çıkarttığı zaman. Ağırlıktan kasıt da ne kadar yeryüzünde, bakın mesela madenler var yerin altında ağırlık olarak. Yani ölüler var, mağma tabakası var. Bunların her birisi ne kadar ağırlık varsa, yani yerin üstü diriler için, yerin altı da ölüler için olmak üzere ağırlıkları çıkacak. Yani ne kadar ne varsa içi dışına çıkacak yeryüzünün kıyametle birlikte sura üflenmesiyle birlikte değerli izleyiciler. Ve kâlel insanu, insan dediği zaman mâ leha, ha da yeryüzüne gidiyor. Ona ne oluyor, buna ne oluyor, neler oluyor deyip şaşkınlığını ifade etmek üzere insan buna ne oluyor dediği zaman. Yevmeizin, işte o gün, tuhaddisu ahbaraha, haberlerini anlatır. Yeryüzü haberlerini nasıl anlatır? Yeryüzü konuşur mu? Yani içinde ne olup bitiyorsa, hangi havadisler olacaksa, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bize söylediği neler varsa aynen gerçekleşmek üzere haberlerini görsel olarak, işitsel olarak anlatır.
Bi enne rabbeke evhâ leha. Yani nasıl haberler bunlar? Nasıl gerçekleştirir yeryüzü bunları? Bi enne rabbeke. Rabbinin evhâ leha, ona vahyetmesi ile haberlerini anlatır. Yani Allah-u Teala ol dediği zaman bir şey hemen gerçekleşmek üzere başlamış olur. Evet, yeniden dirilişi Rabbimiz anlatıyor Zilzal suresinde. Yevmeyzin yasdurun nasu, insanlar ortaya çıkarlar. Eştaten, grup grup ortaya çıkarlar. Tabi yeniden diriliş, bu sefer sure üflenmesi belirtilmeden yeniden insanların çıktığı, yani ikinci surun üflenmesinden sonra haşir meydanında toplanmak üzere topraktan bakın grup grup çıkarlar eştaten. Niçin çıkarlar? Liyurav a'malehum, amellerinin kendilerine gösterilmesi için insanlar grup grup topraktan o gün çıkarlar. Evet, grup grup kendilerinin amellerinin gösterilmesi. Yani Allah-u Teala şu dünyada adalet sıfatını sadece bu dünyaya mahsus kılmamış, öbür tarafa da yansıtıyor. Bu dünyada cezalarını bulmayanlar öbür tarafta adalet mahkemesine çıkacaklar ve hakkı alınmamış kimse kalmayacak. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا. Akabinde artık yeniden dirilişte men ya'mel, kim işlerse, menden sonra eğer cezimli bir muzari fiil gelirse şart ifade ediyor. Yani SS'yı buradan alıyor. Men ya'mel, kim işlerse. Ma olsaydı ma ya'mel, ne işlerse olacaktı. Kim işlerse miskale zerratin. Zerre çok küçük. Yani kale alınmayacak kadar bile zerre ağırlığı bizim dilimize de geçmiş bir zerre ağırlığında bir hayran bir hayır, bir iyilik, bir güzellik işlerse yerahu, onu görür, onunla karşılaşır. Yani ameller küçük mü, büyük mü, yapılan iyi işler, bakın miktarı önemli değil ama yapılan her iş, yani Peygamberimizin dediği gibi Müslümanlara eziyet vermesin diye bir taşı bile yerinden kaldırıp kenarıya koymak bir amelse onun dahi karşılığını görecek. Bu çok müjdeli bir haber. Çok müjdeli bir haber. Mümin her yaptığı iyiliği orada karşısında hazır bir şekilde bulacak. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ Kim zerre ağırlığınca işlerse, ne işlerse şerran, yukarıdakinin tam tersi hayran, bir hayır işlerse, burada da şerran, bir kötülük işlerse yerahu, onu görür. Yani onun karşılığını görür. Görüyorsunuz, bu da son derece ürkütücü, dehşet verici bir haber. Çünkü zerre miktarı bir kötülük bile işlemiş olsa, eğer tövbe etmemişse orada karşısında cezasını, karşılığını almak üzere hazır bulunacak. Onun için Peygamberimizin tavsiye ettiği gibi günde en az 70 kere, yani bu da çokluktan kinaye de olduğu söylenmiş, tövbe etmemiz gerçekten kendimizin hayrına olacak. İnşallah tövbe ettiğimiz takdirde günah bölümümüzde o günahlarda yer almayacak, tartıya girmeyecek inşallah. Evet, sırada Adiyat suresi var. Mekke'de inmiş ve 11 ayetten oluşuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Vel adiyati dabhan. Ada koştu demek. Adiyat ismi fail, çoğul ismi fail. Fel adiyati dabhan. Dabh atların koşarken çıkarttıkları sese verilmiş bir isim. Yani müfessirler demiş ki burada ve sonraki ayetlerde attan bahsedilmiyor. Dolayısıyla da Kur'an esasen ses çıkartarak, yani hareket eden her şeye bu ismin verilebileceğini, yani atlar da aynı şekilde, hani atın nefesi değil de koşarken çıkardığı sese dabh denmiş. Onun için atlar kastedilir diyenler olmuş. Sonraki ayete bakalım. Fel muriyati kadhan. Evra yuri, ateş saçan demek. Yani atlar da koşarken böyle kıvılcım saçar gibi koştukları için atlar olabilir veya develer de olabilir diyen olmuş. Bu burada belirtilmediği için ateş saçan her şey olabilir. Hatta bugün arabaları, otobüsleri, uçakları ve tüm iletişim vasıtalarını, savaşta kullanılan malzemeleri, hepsi bunun içinde. Yani ateş saçan, kadhan çarparak, Çarparak ateş saçanlara andolsun ki buyurmuş Rabbimiz. Fel mughirati subha, akına çıkanlar, mughirat ismi fail, subuhan sabah vakti akına çıkanlara andolsun ki. Arkadan gelen ayete de bakalım. Fe eserne bihi nak'an, akabinde de tozu dumana katanlara andolsun ki. Tabi müfessirler burada sabah baskınlarının, hani düşmanın haberi yokken yapılan baskınları ifade eder demişler. Tozu dumana katanlar da atlarıyla birlikte savaşan mücahitler olduğunu söylemiş ama bazı müfessirler de böyle sabah vakti ani saldırmak İslam'da yoktur. Bunlar olsa olsa İslam'a ait bir durum değildir. Cahiliyedeki kabile baskınlarını ifade eder. Dolayısıyla farklı görüşler var bu konuda. En doğrusunu Allah bilir. Fevasadne bihi cem'a. Vasadne ortaladı demek. Akabinde de fevasadne bihi cem'an, yani bir topluluğun ortasına dalanlara yemin edilmiş. Yani burada yemin edilen şeyin mutlaka hayır olduğunu söylemek mümkün değil ama Rabbimizin hani izin verdiği savaşlar, ki savaş ne zaman olur, ne zaman savaşa izin verilir? Eğer gerçekten dinimizi yaşamak imkansız hale gelirse, engellenirse dinin yaşanması ve ayrıca da yurtumuzdan bizi çıkaranlar olursa, böyle bir durumda, çünkü bu surenin Mekki olduğu, daha henüz savaşa izin verilmediği ortamlarda söylendiği, indiği ifade edilmiş. Onun için en doğrusunu Allah bilir diyoruz. İnnel insane li rabbihi lekenud. İnne gerçekten, hakikaten insan li rabbihi, Rabbi için, Rabbine karşı le kesinlikle kenud. Kenud mübalağalı ismi fail. Çok nankör demek. Yani çok şükredenin zıttı olan çok nankör. Evet, Rabbi onu inne rabbeke lebil mirsat diye Fecir suresinde geçmişti. Her an gözlem altında. Vedud bir, yani çok seven bir Rab. Onun için daha o yeryüzüne gelmeden madenlerinden, yiyeceklerinden, içeceklerinden tüm güzelliklerle, görsel, işitsel nimetlerle onu donatan Rabbine karşı bedeni başta olmak üzere dışarıdaki nimetlerde bakın çok nankördür diyor Rabbimiz.
Rabbim bizi bu kenud olan kullardan etmesin inşallah. Ve innehu, doğrusu o, ala zalike, buna, yani bu nankör oluşuna, le kesinlikle şehid, çok iyi bir şahit. Yani kendisi de kendisinin nankör olduğunu biliyor, çok iyi farkında. Şehit derken mübalağalı ismi fail biliyorsunuz. Evet, kendisi de buna çok iyi bir şahit. Evet, nankörlüğü Rabbimiz sevmiyor. Ve innehu lihubbil hayri leşedid. İnnehu, doğrusu o, şüphesiz ki o, lihubbil hayri, hayrın sevgisi için, le kesinlikle şedid, çok şiddetlidir. Yani hayır sevgisi için doğrusu o, yani insan çok şiddetlidir derken çok hırslıdır. Buradaki hayrın alimler buradaki hayırdan kastım mal olduğunu, dünyevi nimetler olduğunu belirtmişler. Hakikaten insanın gözü dünya ve dünya içindeki şeylere peşin zevkler olduğu için ahiretten daha fazla değer vermektedir. Ve Allah-u Teala'yı, onun söylediklerini ikinci plana almaktadır. İşte bu hayır sevgisi yüzünden, ama o da bir imtihandır aslında. Rabbimiz bakın ne buyuruyor sonrasında? Efela ya'lemu, bilmiyor mu? Bilmez mi? Bakın Kur'an okuyanlar bunların farkında oluyor. Yani kendimize de şahit olduğumuzu Rabbimiz söylüyor. İnsan yani bilmez mi? İza bu'sira ma fil kubur. İza bu'sira, ba'serenin meçhul mazisi. Bu'sira alt üst olmak, ters yüz olmak. İza bu'sira alt üst olacağı zamanı bilmez mi? Neyin? Ma fil kubur. Kabirlerdeki şeylerin alt üst olacağı zamanı bilmez mi? Yani o yerin altındaki kişiler kıyametin gelmesiyle birlikte tekrar dirilecekler. Yani kabirlerde ne varsa altta tekrar üste çıkıp dirilecek manasında. Evet, bir sonraki ekranı alalım. Bir gün kabirlere gideceğimiz gerçeğini unutmadan Tekrar dirileceğimiz gerçeğini unutmadan yaşamak gerekiyor. Yani denge istiyor Rabbimiz. Dünyadan da nasibini unutma diyen ayet var. Ve hussile ma fis sudur. Hassale derleyip ortaya çıkardı. Hussile de mazi meçhul. Hussile derlenip ortaya çıkarılacağını bilmez mi? Atıf harfiyle öbür tarafa bağlanıyor. Ma fis sudur. Göğüslerde olan şeylerin derlenip ortaya çıkarılacağını bilmez mi? Yani her ne düşünüyorsak düşüncelerimizin eseriyiz aslında. O düşüncelerin de sorgulanacağını bilerek ortaya çıkarılacağını, çünkü düşüncelerimizin eseri olduğumuz için iyi düşünüyorsak iyi şeyler yaparız. Kötülükler peşinde şeytana kulak verdiğimiz zaman da kötü şeyler yaparız. Niyet çok önemli. Allah da bu niyetimize bakıyor zaten. Evet, inne doğrusu Rabbehum Rableri bihim onlara ait yevmeizin o gün le kesinlikle habir haberdardır. Yani her şeyi çok iyi bilmektedir. Yani doğrusu Rabbin onlara ait her şeyden kalplerindeki en ince düşüncelere varıncaya kadar her şeyden kesinlikle haberdar olduğunu belirtmiştir. Rabbimizin gözlemi altında yaşadığımızı ve onunla hep beraber olduğumuzu unutmayalım inşallah. Karşımızda daima bizi izleyen bir kişi olsa nasıl davranırdık? Evet, bunu unutmadan yaşamamız duasıyla. Sadakallahul azim. Yüce Allah doğruyu söyledi. Bir sonraki programda tekrar buluşmak umuduyla Allah'a emanet kalın. Sevgiler, saygılar efendim.